Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Aralık ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, bu kişi eşiniz de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Kim için niyetlenip beni dinliyorsanız o kişi için dinleyin lütfen. Bir bakalım neler var. Evet arkadaşlar, yüreğiniz bir kabarmış. Yani bu insana karşı büyük bir özleminiz var. Ee, uzun süreçten beri iletişim kesik, kopuk olabilir. Ee, bekliyorsunuz ama bu beraberliğin düzelmesini istiyorsunuz ama karşınızdaki insanın sorunları, sıkıntıları e, varmış ve biraz daha rahatlamış gibi şu dönemlerde. Yani göremediklerini artık görmeye başlamış ya da bilinç, e, bilince gelmiş. Sizi seviyor arkadaşlar bu kişi. Gelecek e, ve bu beraberliğiniz çok güçlenecek diyor bakın. E, bazılarınızda yol mesafesi var aranızda. Yani e, uzak mesafede olabilir bu insan. Belki işinden dolayı da gitmiş olabilir ya da böyle tanıştınız. Ama bu kişi e, gelmek istiyor gibi ya da e, siz bu insanı bekliyor gibisiniz. Bir şeyler aranızda etkileşim. Yani arkadaşlar çok düşünüyorsunuz birbirinizi. Evet. E, olumsuz sakın olmayın. Bakın bu insanın geleceğini görüyorum. Sakın olumsuz olmayın. Bu ay içerisinde sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yani ummadığınız bir insan, artık gelmez dediğiniz birisi gelebilir. Affetmem diyorsanız, eğer büyük bir haksızlığa uğradıysanız, çünkü bunu yaşayanlarınız olmuş ki bu bana gözüküyor arkadaşlar. Hani gelecek ama belki e, rahatlamak istiyorsunuz. Belki içinizdekini dökmek istiyorsunuz. Bu fırsat size verilecek. Dinleyin yani arkadaşlar. Bir dinleyin. Affetmeyecekseniz de. E, çünkü bazılarınız e, istemiyor yani. Bunu da görüyorum. E, eğer ki yok artık istemiyorum diyorsanız da bu fırsat size verilecek. İçinizdekileri döküp görüşmek e, istemeyebilirsiniz. En azından dinleyip. E, bu daha sizi rahatlatabilir arkadaşlar. Bakın size bunu öneriyor. Gel, geldiğinde konuşun. Devam etmek istemediğinizi de söyleyebilirsiniz. Evet, büyük balık var. İki tane kısmet var. Yani arkadaşlar seçenekler arasında olanlarınız var sanki. İki tane kısmet arasında. Yani hayatınızda birisi var, belki bir başkası da sizinle olmak istiyor. Ya da aklınızda iki kişi var.
E, ikilem yaptığınızı görüyorum. Bazılarınız da böyle. Bu Aralık ayında görüşme olacak arkadaşlar. Karşılıklı buluşma olacak. Küslükler çok ama bir araya geleceksiniz. Ben e, bu insanın size karşı yönlendiğini, döndüğünü, yüzü çünkü size doğru dönmüş ve her an her şey olabilir gibi böyle bir anda e, cesarete gelebilir arkadaşlar. Şahlanmış çünkü at var burada. At böyle şahlanmış. Yani yolculuğa da işarettir at. Yani böyle e, size doğru gelme isteği var bu insanın. Çok net çıkıyor arkadaşlar. Gözü sizin üzerinizde, hatta etrafınızda sizi gözlemliyor gibi. Belki bunu size yansıtmıyor ama ya e, sosyal medyada ya da böyle yakın çevrenizde bu insanı görebilirsiniz. Yani size ben buradayım gibi ufak tefek hareketler yapabilir. Kendini hatırlatmak isteyebilir. Evet, beraberliği devam edenler içinse muhabbetiniz daha iyi olacak arkadaşlar. Evet, şu anda bir soğukluk varsa dahi bu kişi sizi seviyor. Yine de bir e, bir şeyleri fark edemiyor olabilir. Sizi kırdığını, üzdüğünü ama sevgisi güzel. İş yoğunluğu olabilir. Belki bir e, ailesel bir problem, sağlık sorunu, bazı şeyleri belki bilmiyorsunuz. Ama bu insan e, gerçekten size değer veriyor e, ve karşılıklı bir görüşme yapacak. Eğer sizi bilmeyerek de kırıyorsa şu an belki farkında değil. E, olayları büyütmeyin diyor bakın. Sevgi iki tarafta da var. Devam eden beraberliklerde ya da evliliklerde e, bir gönül alma olacakmış arkadaşlar. Kırgınlıkları olanlar için böyle. Evet. E, arkadaşlar uyku düzeniniz kaçmış olabilir. Yeni bir sıkıntı mı aldınız? Sanki bunu yaşayanlar var. Bakın bu bir genel bakımdır. Hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin. Hayatınıza göre uyumlanıyorsanız benim söylediklerimden hepsi uymayabilir. Uyanları kabul edin. Olur mu? Size göre muhakkak bir mesaj vardır. Sevgisi güzel çıkıyor, düşüncesi güzel ama bakımın temelinde beraberliklerde e, bağ var. Yani görülmeyen bağlar var aranızda. Her ne kadar yaşayamıyorsanız bile beraberliğinizi bu insan sizi çok düşünüyor. Siz de onu istiyorsunuz, hayatınıza gelsin. Kırgınlıklar da var. Hani e, unutamadığınız, kafanızda dönen bazılarınızın da e, söylemleri var. Ya bu insan size bir şeyler söylemiş, kırmış kalbinizi gitmiş ya da işte başka neler olduysa arkadaşlar kafanızda dönen bir şeyler de var. Yani bu bir kırgınlık olarak çıkıyor.
Evet, kendisini haklı gören birisi karşınızdaki insan ama e, o benim kaderim diyor. Yani ben başkasıyla olamıyorum ya da ondaki huzuru bulamıyorum gibi bir bakışı var. Denenmiş sanki. Bir şeyleri denemiş arkadaşlar. Bu insan siz olmayınca huzur bulamamış. Bunu da dile getirecek gibi görünüyor. Ama kesinlikle kısmetleriniz çok. Yeni bir teklif alabilirsiniz birisinden. Etrafınızda hayranlıklar var. Etrafınızda seçenekler olacak. Bu anlamda çok kısmetlisiniz arkadaşlar ve bunları da göreceksiniz. Evet, kıskanılıyorsunuz. Beraberlik e, çok göze geliyor. Yani güzel giden beraberliğiniz içerisinde güzel olan hiçbir şey e, göstermeyin arkadaşlar. Paylaşmayın. Çok göze geldiğinizi gördüğüm için bu şekilde uyarıyorum. E, bu aralar, bu Aralık ayında yüzleşme de olacak. Yani sorunlarınızı, sıkıntılarınızı konuşabileceğiniz bir dönem diyor. Eğer ki bir anda koptuysanız, kıskançlıkla alakalı konular olduysa mesela bu insan sizi gözlemliyor. Arkadaşlar güç çok seviyor. Karşınızdaki insan zayıf noktalarını göstermek istemiyor size. Yani onu ön plana çıkartmanız lazım. Sanki geldiğinde ona kendini hissettirmeniz lazım. E, alma verme dengesini de koruyun diyorum her zaman. Bu da ayrı bir şey tabii. E, şöyle yapmanız lazım. Şimdi e, keskin olun. Geldiğinizde net olun. Neyden rahatsız olduğunuzu söyleyin ama devamlı değil. Devamlı aynı şeyleri söylemeyin. Bu insan sizi ciddiye almaz. Keskin olun. E, ben güvenmek istiyorum gibi. Yani ben bu beraberlikte ne yaşadığımı bilmek istiyorum gibi. Yani e, önümü göremiyorum seninle. Ya da buna, bana bunu gösterdi. E, hissetmek istiyorum deyin. Arkadaşlar bu insan sizle bir konuşma, bir yüzleşme yapacak çünkü küslüklerde. Net olun, bir kere içinizdekileri dökün ama devamlı yapmayın bunu. Yani bu insanı bunaltmadan, tamam mı canlarım? Üzerine gitmeden. Daha sonrasında o yapması gerekeni yapacak gibi güvenmek istiyorum deyin. Görmek istiyorum bir şeyleri de deyin. Vurgulayın yani. Bakın diyor ki e, ifade et. Kendini ifade et geldiğinde. Ne istediğini. Yani emek ve çaba gördüğünüzde de ilerleyeceksiniz. Yani bu insana ciddiyetinizi gösterin bu anlamda. Beklentilerinizi dile getirin. Ve yapıyorsa yapacak bak. Çoğunluk yapacak. Mücadele, emek göreceksiniz. Görenlerse ilerleyecek. Ama göremeyenler senle mi uğraşacağım diyenler de olabilir. Yani ben kaprisini mi çekeceğim diyenler de olabilir. Çünkü burada kazananlar çok olacak. Ama e, uğraşmak istemeyenler de hani öylesine nabız yoklamak için gelenler de geri gidecek. Bakın bunu da çok net söylemek istiyorum. Lütfen uyanları kabul edin. Bu insana bir daha dönmeyin.
Yani çünkü bu dönemde bir karar vereceksiniz. Size kendini iyi hissettirmeyen bir birisi olursa bu kişiyi artık istemeyeceksiniz, önünüze bakacaksınız. Ama çoğunluk barışma gözüküyor. Beraberliklerde kuvvet var. Özellikle uzun zamandan beri bekliyorsanız, bu insanın gelmesini istiyorsanız bağınız kuvvetlenecek. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ama e, bakımı yaparken bazı bazılarınızın da e, devamlı aynı şey yaparsa bu insan ya da size kendinizi hissettirmezse e, bir karar alacaksınız. Bu da sizden olacak. Yani seninle uğraşamam bile siz bile diyebilirsiniz. Ben seninle bu şekilde uğraşamam, e, önüme bakmak istiyorum bile diyebilirsiniz. Burada kararlar verilecek arkadaşlar bu Aralık ayında. Barışmalar olacak. Çoğunuzda bu gözüküyor. Uzun zamandan beri beklemelerde kavuşma çok güzel olacak arkadaşlar. Son şeylerdesiniz. Sanki artık vakti zamanı gelmiş bir şeylerin. Ee, değişim diyor bakın. Kalbinizde e, birisi yoksa e, ya da ayrıldınız, evliydiniz, ayrıldınız diyelim. Aynı kişiyi mi bekliyorsunuz tekrardan bir araya bir arada olur muyuz tekrar diye düşünenler var sanki. Arkadaşlar dediğim gibi emek çaba görüyorsanız, bir şeyler e, size iyi geliyorsa zaten ilerleyeceksiniz dedim ya. Bu bu konu için de geçerli ama aile etkileri de var diyor bakın. Çevre etkileri. Ayrıldıysanız, evliyken ayrıldıysanız tekrar bir araya gelir miyiz diye istiyorsanız bu insanın bir etkiler var. Yani e, nasıl desem, önceden kendi aranızda halledeceğiniz konulardan şimdi çıkmış sanki. Bazı şeyler de şimdi artık aileler de içinde gibi. Bu durum biraz zorlaşabilir. Bayağı bir sabır göstermeniz gerekebilir. Olur mu? Olur. Düzelir mi? Düzelir diyor bakın. Çaba emeğe bağlı diyor. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.